Müzik ve danstan yararlanmasını isteriz. Bu yüzden ilk 3 yıl sınıf geceleri yaparız. Öğrencilerimiz bu üç temel sanat alanında da sırasıyla gösteriye çıkar. Sizleri
Hey, hey, günaydın çocuklar. Hep güler yüzle karşılar seni. Dün gece düşündüm de renkler olmasaydı yaşanmazdı bu dünyada. Korkuyorum olur ki kaptırır dünyayı isteyenler parklarımızda.
Dans kulübü öğrencilerimize çok teşekkür ediyoruz ve kocaman alkışlarla uğurluyoruz.
Hiç olur mu bahar yağmursuz ya da bir kış karsız soğuksuz? Düşünsene yaz hep bulutlu ve güneşsiz. Hiç olur mu gökyüzü kuşsuz ya da deniz içi balıksız, toprak karıncasız hiç olur mu? Bir damla suya hasret kalmışsa toprakları, siyah dumanlar yerini almışsa bulutların, tırtıklarla dolmuşsa karınları, balıkların, çare olmaktır görevi biz insanların. Hiç olur mu gökyüzü kuşsuz ya da deniz içi balıksız, toprak karıncasız hiç olur mu? Hiç olur mu bahar yağmursuz ya da bir kış karsız soğuksuz? Düşünsene yaz hep bulutlu ve güneşsiz.
Şimdi de birinci sınıflarımızın Prodigies Müzik Eğitim Sistemi kapsamında gerçekleştirdikleri Rainbow Shine isimli zil performansını dinliyoruz. Alkışlarınızla sahnedeler.
Öğrencilerimize bu güzel performansları için çok teşekkür ediyoruz ve kocaman alkışlarınızla uğurluyoruz.
Yollarıma çıkan otları yolmayın. Belki ben onları seveceğim. Şunu bunu ötekini ezberletmeyin artık. Belki ben unutarak öğreneceğim. Her sayfayı çevirmeyin, her yükümü kaldırmayın. Kaybolacağım, kısa yolu göstermeyin. Çünkü bir kulağımdan giriyor, bak ötekinden çıkıyor. Ben de biliyorum doğruyu ama can bu yanlışı çekiyor. Bir kulağımdan giriyor, bak ötekinden çıkıyor. İstediğin kadar anlat sen yine hepsini unutuyorum. 40 kere söyledin anladık, bana ne 41 istiyorum. Bir kulağımdan giriyor, bak ötekinden çıkıyor. Hey, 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 hey. Bulutları silkelemeyin artık. Belki ben sislere dalacağım. Geç kalmış gibi beni koşuşturmayın. Belki ben durup durup Aniden hızlanacağım. Her yola güller sermeyin, her yanlışımı düzeltmeyin, her düştüğümde beni kaldırmayın. Çünkü bir kulağımdan giriyor, bak ötekinden çıkıyor. Ben de biliyorum doğruyu ama can bu yanlışı çekiyor. Bir kulağımdan giriyor, bak ötekinden çıkıyor. İstediğin kadar anlat sen yine hepsini unutuyorum. 40 kere söyledin anladık, bana ne 41 istiyorum. Bir kulağımdan giriyor, bak ötekinden çıkıyor. Ben de biliyorum doğruyu ama canım da yanlışı çekiyor. Bir kulağımdan giriyor, bak ötekinden çıkıyor. İstediğin
Ben sarıyım, güneşi temsil ederim. Ben maviyim, gökyüzünü temsil ederim. Ben yeşilim, doğayı temsil ederim. Ben kırmızıyım, sevgiyi temsil ederim. Ve diğer renkler, biz de buradayız. Birbirimizi tamamlarız. Şimdi de Drama Kulübü öğrencilerimizi Yaşasın Gökkuşağı adlı oyunuyla izleyeceğiz. Alkışlarınızla sahnedeler.
Biz kim miyiz? Hem saray çalışanı hem de masalcı. Sizler için bir oyun hazırladık. Çalıştık, çabaladık ve önleri aldık. Şimdi yaslanın arkanıza.
Anne.
Geliyoruz karşınıza. Elinize kuvvet. Sizden bekliyoruz destek. Bir zamanlar iki güzel ülke varmış. Aa, gerçekten mi? Ya canım, az buçuktan, az buçuktan. Peki. Bu masalda bir Sultan, bir de kraliçe varmış. Sultanın dediği dedik, çaldığı düdük. Kimse karşı gelemez. Bir dediği iki edilemez. Neler mi olmuş sonra? Aa, bakın sultan uyanıyor. Kaçın kaçın. Uyanıyor. Uyanıyor.
Bugün yine çok güzelsin sultanım.
Sultanım sağlandı. Ben de reklamla. Düdük gördüm. Ülkemin her yeri sapsarı olmuştur. Yarından tezi yok. Ülkemin her yeri sarı olmuş.
Beni gördü.
Aman efendim, ne yapıyorsunuz?
Ne cesaretle sultanıma karışırsın.
Evet, ben bu ülkenin sultanı değil miyim?
O nasıl söz?
Bütün ülke sizindir. Söyle. Toprakları sizindir. Başka? Buğdayları sizindir, pastaları sizindir. Devam et, devam et. İnsanların her biri sizindir. Bizde bir şey kalmadı zaten. Ne burada duruyorsun? Gidin ve duyurun. Her yer görün, her yer sarı olsun. Bu gürültü de ne böyle? Size söylemek istediğimiz şeyler var. Ekmek ekmek bulamıyoruz sultanım. Ekmek bulamıyorsanız her
Elma mı? O ne ki? O bir şey oldu.
Beni soldan getirmen alındı. Ya kim aldı? Siz aldınız sultanım. Ya.
Çiçeklerimi kimse almıyor.
Bu yoklukta kim kime çiçek götürür ki?
Evet o. Ah. Hem de dükkanı fazla borç içindeyim. Derslerimiz boş geçiyor.
Öğretmenim olsa torun onlarla.
Evet, seçilemiyor.
Öf, çok yoruldum. Ama hiçbir şey yapmıyorsunuz ki.
Sevdiği işi yapıyor.
Evet, tabii tabii. O kapımızda oturuyor. Minik parmağınızı bile oynatmıyorsunuz. Ay, ay fenalık geldi. Sanki duraklama dönemine girdik gibi.
Aa, evet, bana da öyle gibi geldi. Çıkın hadi, çıkın çıkın.
Çıkıyorlar.
Hey! Yol açın! Kraliçe ve kral geliyor. Hadi gelin. Onlara söylemek istediklerimizi söyleyelim. Aa, kraliçe gerçekten çok uzun zaman olmuştu onu görmeyeli. Evet o. Gelin gelin konuşalım.
Kraliçem, kraliçem, ekmek bulamıyoruz.
Ekmek bulamıyorsunuz, pasta yiyin.
Pasta mı?
O ne ki? Yiyecek bir şeylerle. Beni sevmiyorlar. Kraliçem iyi bir kraliçe olmuş, biz de sevelim. Aa, sarıldı, halkım sarıldı, halkın kokusu üstüme sindi. Sinesin. Kraliçem bizi dinleyin. Aa, dokundu, halk bana dokundu. Biliyorum kraliçem, biliyorum. Hiç sırası değil. Kimse bizi bağırmıyor. Kimse çiçeklerini almıyor. Boynumuza kaldıracağız. Evet, susun. İyi de biz kötü bir şey yapmadık ki. Siz konuşup da yorulmayın kraliçem. Ben sizin yerine konuştum. Halkın sesi kraliçenin kulaklarına mı fırıldıyor? Hayır, duyamıyorum. Her yer sarı olacak. Bizde de mavi olsun. Tez duyurun. Tez duyuralım. Kralla kraliçe saraya doğru yoldayken bakalım sarayda durumlar nasılmış?
Karıncasız hiç olur mu? Hiç olur mu? Bahar yağmursuz ya da bir kış karsız, soğuksuz. Düşünsene.
Son olarak tüm öğrencilerimizi Almanca, İngilizce ve Türkçe şarkı performansları ile izleyeceğiz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Alkışlarınızla.
Mir geht's mal so, mir geht's mal so. Wenn wir zusammen spielen, dann geht es los. Wir sind große Chaoten. Hey,
Jabba-dabba-du. Keine Angst, uns geht es zu bang, boom, jabba-dabba-du. Mir geht es gut, ich mach mich groß. Mir geht es gut, ich springe hoch. Mir geht es schlecht, ich mach mich klein. Mir geht es schlecht, ich muss fast weinen. Mir geht's mal so, mir geht's mal so. Wenn wir zusammen spielen, dann geht es los. Wir sind große Chaoten. Bang, boom, jabba-dabba-du. Keine Angst, uns geht es zu bang, boom, jabba-dabba-du. Geht's bang, boom, jabba-dabba-du. Bang, boom, jabba-dabba-du. Geht's bang, boom, jabba-dabba-du. Bang, boom, jabba-dabba-du. Mir geht es gut, ich mach mich groß. Mir geht es gut, ich springe hoch. Mir geht es schlecht, ich mach mich klein. Mir geht es schlecht, ich muss fast weinen. Mir geht's mal so, mir geht's mal so. Wenn wir zusammen spielen, dann geht es los. Wir sind große Chaoten. Bang, boom, jabba-dabba-du. Keine Angst, uns geht es zu bang, boom, jabba-dabba-du. Geht's bang, boom, jabba-dabba-du. Bang, boom, jabba-dabba-du. Geht's bang, boom, jabba-dabba-du. Bang, boom, jabba-dabba-du. Wenn wir fertig sind mit Spielen, dann sind wir wieder lieb.
A hammerhead shark, move like a hammerhead shark. Hammerhead, hammerhead, boom, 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 hammerhead. I'm a hammerhead shark.
A sea turtle, sea turtle, move like a sea turtle. Chirpy top, chirpy top, chirpy top, chirpy top, chirpy top, chirpy top. I'm a sea turtle.
A walrus, walrus, move like a walrus.
I'm Come on, come on, let's all dance, dance with the animals.
a walrus.
Come on, come on, let's all dance, dance with the animals.
A lobster, lobster, Move like a lobster, snap, snap, snappity, snap, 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 snappity, snap, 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 snappity, snap. I'm a lobster.
An octopus, octopus, move like an octopus.
La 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 la
la la la la la. I'm an octopus. A manta ray, manta ray, move like a manta ray.
Super duper duper hey, super duper duper hey, super duper duper hey.
I'm a manta ray.
Come on, come on, let's all dance, dance with the animals. Come on, come on, let's all dance, dance with the animals, dance with the animals.
Ümit öğretmenimi sahneye davet ediyorum.
Sen çağırırsın gelmem mi? Sayın Kurucu Genel Müdürüm, kıymetli anne babalar, bugün burada bir yıllık gururlu çabayı kutlamaya geldik aslında. Ve bizim için çok değerli bir şey birinci sınıfın okuma bayramı. Bizleri yalnız bırakmadığınız için çok çok teşekkür ederim. İzninizle birkaç teşekkürüm asıl kahramanlara. Evet çocuklar, bir kere çok güzeldiniz, şahaneydiniz, bize müthiş bir gece yaşattınız. Ve okul hayatınızın en önemli birinci sınıfını geride bıraktınız. Çok çabaladınız, çok emek verdiniz, birçok beceriye sahip oldunuz ama en büyük beceri okumayı öğrendiniz. Değil mi? Ve bu sayede kitaplar okumaya başladınız. Hayal gücünüz zenginleşti. Dünyayı daha iyi tanımaya başladınız, değil mi? Evet. O yüzden size çok çok teşekkür ediyorum. Sizi daha bu sahnede çok alkışlayacağız. Çok güzel gösteriler yapacaksınız. Söz mü? Peki, şimdi sizin üstünüzde çok çok emeği olanlar var, değil mi? Onları da alalım yanımıza. Evet, tüm Ekin ekibine davet ediyorum. Şebnem Hocam, Sena Hocam. Evet, büyük alkış hak ettiler, değil mi?
Hepinize öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür etmek istiyorum. Sizlerle birlikte olduğumuz için minnettarız. Hep birlikte daha nice başarılara ve mutlu anlara. Programımız bu arada sona ermiştir. İyi akşamlar diliyorum. Şimdi sevgili velilerimizden ufak bir ricam olacak. Sınıflarımıza dönmesi gerekiyor öğrencilerimizin. Üstlerini değiştirmeleri gerekiyor. Öncelikle onları bir sınıflarına yollayacağız. Siz de onları beklerken dışarıda sizin için hazırladıkları hediyeleri alabilirsiniz. Sonrasında da çocuklarımızı sınıflardan teslim alabilirsiniz. Birazcık bekleyelim çocuklarımızın çıkmasını. Sonra ben sizi yönlendireceğim. Teşekkür ederim. Kocaman alkışlarla uğurluyoruz, değil mi?
Birazcık daha bekleyebilirsek çok güzel olabilir. Çok azıcık, bir iki dakika daha. Üç sınıfımız bir arada çünkü onlar yavaş yavaş bir sınıflarına geçsinler.